Herkese merhaba. altı Ağustos bülteninden iki adet maç çıkardım. İlk maçım Çin-Türkiye olacaktır. Voleybol mücadelesi. Yani turnuvaya açıkçası çok istediğimiz şekilde giremedik. Tam galibiyetle girdik fakat yani istediğimiz skorlar, istediğimiz oyunlar yoktu. Hollanda'ya karşı iki set verdik. Dominik'e bir set. İtalya'ya da set ver alamadan kaybettik. Yani takımın içinde bir uyumsuzluk var. Uyum sorunu var. Oyuncular birbirleriyle anlaşamıyor. Yani bunu çok gördük. Milletler Ligi'nde de bunu yaşamıştık. Ama biraz da olsa toparlanır demiştik de pek de öyle olmadı. Hala o sorun devam ediyor. Belki bu sorun yani takım içinde alınan yanlış oyuncular, alınmayan bazı isimler, yapılan bazı açıklamalar biraz da olsa takımı etkiledi diye düşünüyorum. Bunlar tartışılır turnuva bitince. Ama şu an burada önemli olan birlik olmak. Ne kadar uyumsuz isimler olsa da bunların turnuva dışında maç bittikten sonra konuşmalıyız. Ben bu maçta açıkçası ne kadar yani uyumsuz görüksek de, yani Çin ne kadar favori görünse de hani baktığımızda da favori olması çok normal. Amerika'yı yendiler. Sırbistan'ı devirdiler. Daha derli toplu, daha hazır görüntüsü var Çin'in. Ben ama bu noktalar bizim yerimiz diye düşünüyorum. Biraz da olsa Santarelli'nin önlemler alacağını düşünüyorum. O yüzden ben bu maçta Türkiye kazanır bekliyorum. Diğer maçım Brezilya Amerika çeyrek final mücadelesi. Grup maçları bittiğine göre artık Stephen Curry'yi izleyebiliriz. Yani gerçek Curry'yi bence izleyeceğiz artık. Grup maçlarında fazla bir etki yapamadı. Yani çok da All-Star isim olunca fazla devreye de giremedi. Ama kalitesi tartışılmaz. Bambaşka bir şutör. Tüm basketbol tarihinin bence en iyi şutörü. Sırbistan maçında on bir sayı kaydetmiş. Yani dediğim gibi burada çok isimler var. Bir maç LeBron üzerinden gidiyorsa diğer maç Kevin Durant üzerinden gidiyor. Çok iyi isimler var. Ama ben bu maçta biraz da Curry'nin ön planda olacağını düşünüyorum. Amerika'dan da bir şov bekliyorum. O yüzden ben bu maçta da Amerika'dan en az yüz beş sayı bekliyorum. Benim yarın için çıkardığım iki tahmin bu şekilde olacaktır. Türkiye kazanır, Amerika yüz beş sayı atar. Benim görüşlerim bunlar. Herkese iyi günler.